Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bugünkü konumuz ise <clears throat> telefonumuz kasıyorsa ne yapmalıyız? Bugünkü konumuz o. Telefon, şimdi telefon hakkında geliyorsunuz arkadaşlar. Burada derleme numarası var. Buna üç, yedi, altı defa bastıktan sonra sizi geliştirici seçe-, seçenekleri açıyor. Bazı telefon, telefonlarda en altta, bazılarında da sistemde oluyor. Sistemde geliştirici seçenekleri var. Buna basıyorsunuz. En alta geliyorsunuz arkadaşlar böyle. Geliyorsunuz. Şimdi burada pencere animasyon ölçeği var. Şimdi büyük ihtimalle sizde bir ise siz bunu sıfır virgül beş yapacaksınız. Üçüsünü de. Burada üç tane var. Bunu hepsini böyle yaptığınızda telefonunuz biraz daha serileşiyor. Mesela bu on x'e böyle daha geç girer. Eğer bu üçüsü de sıfır virgül beş x'e daha seri bir şekilde gördüğünüz gibi şeylere giriyor. Şimdi arkadaşlar bir daha bir dahaki ayarımız ise güncellemeleriniz. Sistemdeki her gelen telefonunuza her gelen güncellemeyi atarsanız telefonun performansı daha da gelişir. Ve şimdi bazen depolamayla da bir alakalı bir durum da oluyor. Kasmalar, donmalar, uygulamalara ve bildirimlere geliyorsunuz. Burada tüm uygulamaları göster. Bazı telefonlarda sadece uygulamalar yazıp bunların hepsi çıkıyor. Şimdi en yaygın olanımız YouTube'u herkes kullanıyor. YouTube var burada, depolama alanı ve ön bellek. Ben önceden sildiğim için yok tabii ki. Sizde bu me-, mesela en fazla üç yüz dört yüz megabaytlık yer var. Bu izlediğiniz videoların gibi verilerin kaldığı depolama alanıdır. Burada ön belleği temizle yaptığınızda hepsi temizleniyor. Mesela depola alanı temizlediğinizde uygulama sıfırlanıyor. Bunu bence yapmanızı pek önermem ama ön belleği temizlemenizi öneririm. Sonra bir diğer uygulama ise diyelim ki rastgele bir uygulama. Bu uygulamalarınızı mesela indirdiğiniz uygulamaları böyle yapacağınız. Mesela telefon uygulamalarını yaparsanız telefonunuz yani kapanabilir. Burada ön belleği temizle dedik ya. Burada durmaya zorla. Böyle RAM'inizi rahatlatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle daha iyi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara belirtiniz. Ona göre video, video çekeceğim.